Kıymetli misafirlerimiz, senden önce bir sen yok kainatta, ilk sensin. Bu kainat bir meta, hepsine malik sensin. Kainatta ne varsa hepsinin zikrinde sen. Hamd ve şükür sanadır, her şey seninle esen. Sen ki sana geleni çevirmezsin eli boş. Aşık boşa dememiş, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Evet kıymetli misafirlerimiz, Peygamberin Gülleri ilahi gurubumuz ile ilahi okumaya tam gaz devam ediyoruz. Şimdi de teşekkür ederim Allah'ın ilahisi seslendirecekler. Onlara bir moral alkışı.
Ağzından bir damla su almış minik karınca İbrahim'in ateşini söndürmek için çıkmış yola. Kim mi İbrahim? Allah'ın elçisi. Karıncaya dediler ki, vey ateşleri söndürmek için sen çok küçüksün. İşe yaramaz bu uğraşın, boşuna yoruluyorsun. Minik karınca aldırmadı. Ben dedi, İbrahim peygamberi çok severim. Belki ateşi söndüremem, yanına ulaşamam belki ama ben onun dostuyum. Bunu bilsin isterim. Allah'ım ben de senin için yola çıkmış minik bir karınca gibiyim. Seni çok seviyor ve seveceğim. Hayırlı işler yapmak istiyorum. Seven, sevilen Rabbim. Kalbimize sevgini, seni seven peygamberlerimizin sevgisini ve sana yaklaştıran güzel kimselerin sevgisini yerleştir. Amin.
Teşekkür ederim Allah'ım. Seni çok seviyorum Allah'ım.